Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, aşk acısı çeken Erkan Meriç'ten çok üzgün ve üzen bir paylaşım geldi. Ben de bu paylaşımı sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, Erkan Meriç mutlu bir fotoğrafını paylaşmış ve onun üzerine böyle bir başlık yazmış. Sevginin farklı boyutları vardır. Annenin çocuğa olan sevgisi, sevgili kadına aşık, sevdiklerimize sevgi ama birlikte bizi iyi insanlar yapıyorlar. Arkadaşlar, Erkan Meriç'in bu paylaşımı herkesi çok duygulandırdı ve de çok anlamlı bir paylaşım olmuş. Ve Erkan Meriç'in üzülmesini çok üzüldük. İnşallah yeniden kendine gelir diyoruz. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar videomu izlediğiniz için.